Bugün günlerden Trabzonspor. Biliyorsunuz arkadaşlar, bugün Galatasaray-Trabzon maçı var. Benim de bu konu hakkında çok enteresan bir hikayem, bir anım var. Sizinle paylaşmak istiyorum. Lütfen dikkatle dinleyin ama çok keyif alacaksınız. Arkadaşlar yirmi iki Kasım iki bin on dörtte Galatasaray-Trabzon maçına gittim ben. Özellikle Trabzonlu arkadaşlar beni iyi dinlesinler. Hikaye gerçekten çok güzel. O bizim Trabzon'un Cardozo'lu, işte Medyaneli olduğu zamanlar, Bosingwalı zamanlar. Neyse ben buraya gittim güvenlik görevlisi olarak. Dediler ki kadro doldu. E, dedim o zaman ben bu maçı izleyeyim. Neyse kale arkasından numara tribüne geçtim. E tabi saat çok erken. Daha maçın başlamasına saatler var. Ulan ne yapacağım ne edeceğim. Bir baktım mescit var orada. Girdim içeri. Bir haftalık kaza namazı kıldım. İkindi namazına geliyor, geliyorlar. Onlara namaz kıldırıyorum. Ondan sonra akşam namazı geliyor, onlara namaz kıldırıyorum. Ama var ya sağlam namaz kıldım, sağlam dua ettim. Neyse kapılar açıldı. Numara tribünden içeri girdim. Ondan sonra bir yerde oturdum. Bir tane güvenlik görevlisi geldi yanıma. Eyvah dedim, anladı herhalde. Dedi ki beyefendi dedi, biletiniz burada mı dedi. Yo dedim, şu aşağıki tarafta da öyle oturdum dedim. Neyse dedi ki ama dedi burası dedi özel bir yer dedi. İyi dedim, gittim aşağı oturdum. Neyse maç başladı. Medyanı attı bir gol. Ben gol dedim durdum. Ulan şimdi tabii Galatasaray tribünlerindeyim. Trabzon taraftarı o zaman alınmıyor sahaya. Neyse ondan sonra bir süre sonra bir gol daha attık. İki oldu. Gol dedim. Lan yine durdum şimdi taraftarın içerisindeyim lan ne olur ne olmaz. Lan neyse ondan sonra üçüncü golü attık artık. Gol lan gol dedim. Böyle Galatasaray taraftarları bana baktı falan. Ben tabii heyecandan uçuyorum böyle havalara uçuyorum. Üç tane gol atmışız. Neyse maçın bitmesine yakın indim aşağıya. Trabzon futbolcular seviniyor tabii. Ona diyorum bana forma ver, buna diyorum forma ver, şuna diyorum forma ver. Ulan bir tanesi forma vermiyor. Fatih Öztürk vardı o zaman bizim kalede. Ona diyorum ya diyor birine vereceğim falan. Neyse bizim Mehmet Ekici'yi bilenler bilir. Yani o da sakatlanmıştı, oyundan çıkmıştı. E, forması yoktu üzerinde. Bir atlet vardı, altında da şort vardı. Dedim ki ya Mehmet'im dedim ya bari sen dedim formanı ver dedim. İşaret et dedi ki ya forma yok dedi. Ya bari şortunu ver dedim falan. Ondan sonra bir güldü, kahkaha attı gitti. Ama var ya ben maçta öyle keyif almışım ki çıktım dışarı. E tabii şimdi Galatasaray taraftarları sinirli. O ona küfrediyor, bu buna küfrediyor, o ona kızıyor, bu buna kızıyor falan. Ulan ben içten içe seviniyorum, içten içe mutluyum. Ama bir taraftan da forma alamadım diye üzgünüm.
Ama hayatımın maçıydı o yani. Gerçekten çok güzel bir maçtı. Hayatımda o maç kadar keyifli bir maç almadım. Benim tabii çocukluğum Trabzon'da geçtiği için yani biz Trabzon maçlarını Avni Aker'de çok izlerdik yani. O zaman abiler olurdu, bizi kuyrukta görürlerdi, gel derdi, omuzumuzdan tutardı böyle. Ee, bize destek olurlardı, bizi içeri alırlardı. Yani biz bu şekilde fanatik olduk, bu şekilde Trabzonspor taraftarı olduk. Yani o yüzden ben özellikle Trabzonsporlu abilerime, kardeşlerime şunu tavsiye ediyorum. Yani evlatlarınıza mutlaka Trabzonsporlu olmayı öğretin. Yani İstanbul hegemonyasını bitiren bu takımın ne kadar değerli olduğunu, ne kadar güzel bir takım olduğunu mutlaka onlara öğretin. Onları maçlara götürün. Götürün ki onlar da Trabzonspor taraftarı olsunlar. Benim üç tane oğlum var. İnanın var ya, onları fanatik Trabzonspor taraftarı yapmak için elimden geleni yapıyorum. Evet arkadaşlar, beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz. İnşallah akşam maçı kazanacağız. Bu arada takip edip beğenip yorum yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.